Herkese merhaba. Bugün çok pratik, sadece üç malzemeyle yapılan bir tatlı tarifi vereceğim. Bir kabın içerisine beş yüz gram tahin helvasını alıyoruz. Çok küçük parçalara ayrılıncaya kadar bir çatal ya da patates eziciyle iyice ufalanıncaya kadar eziyoruz helvamızı. Daha sonra üzerine sütü azar azar ve limonu ilave ederek boza kıvamına gelinceye kadar güzelce karıştırıyoruz. Ve tatlımızı fırın kaplarına paylaştırıyoruz. Bu ölçüden dört fırın kabı ölçüsünde porsiyon çıkıyor. Daha küçük kaplara da bölebilirsiniz isterseniz. Fırın kaplarımızı tepsiye diziyoruz. Ve önceden ısınmış yüz seksen derece fırında yirmi dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Üzeri kızarınca alıyoruz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.